Yaz mevsiminde özellikle kırsal alanlarda yılanların evlerin bahçelerine ve araba kaputlarına girdiği yönündeki ihbarlar itfaiye ekiplerine fazla mesai yaptırıyor. İzmir Büyükşehir Belediyesi de artan şikayetler üzerine itfaiyecilerin yılan yakalama konusunda bilincini arttırmak için eğitim başlattı. Ekipler zehirli ve zehirsiz bir yılan türüyle karşılaştıklarında müdahale yöntemlerini uygulamalı şekilde öğrendi. Toros Yangın ve Doğal Afet Eğitim Merkezi'nde uygulamalı gerçekleşen eğitimde İzmir Doğal Yaşam Parkı'nda görevli veteriner sağlık teknikeri İlker Ömer Ertop'la veteriner hekim Duygu Aldemir hem yılan türlerini anlattı hem de iki farklı aparatla yılanları tutma tekniklerini uygulamalı olarak gösterdi.
Türkiye'de şu ana kadar kayıtlara geçmiş bilinen elli sekiz tür yılan var. Bunların on beşi zehirli, üçü yarı zehirli, geri kalanı kırk tanesi zehirsiz yılan türü. Ege bölgesinde de dört adet zehirli yılan türü var. Buraya getirdiğimiz, bugün eğitim için getirdiğimiz yılan top piton, Güney Amerika'da yaşayan bir tür. Zehirli yılanlarda ağırlıklı ısırma olanı kullanıyoruz ki yılan bize dönme ihtimali olmasın. İlk önce kafasından yakalıyoruz, sonra kuyruğundan yakalayıp bir çuvala ya da tutabiliyorsak kafasından tutup ondan sonra bir çuvala ya da baksa yerleştiriyoruz.